Merhaba, bugün Ocak ayının kısa bir özetini yapacağım size. Neler izledim, neler okudum, işte neler yaptım falan falan. E, aslında bunları ay ay anlatmak iyi bir fikir olabilir gibi geliyor bana. Çünkü her ay bir sürü şey, yeni dizi başlıyor, işte yeni filmler gösterime giriyor, çeşitli dijital platformlara yeni bir şeyler geliyor falan. E, vaktinde haberdar olmak için iyi bir e, şey olur, alışkanlık olur diye düşünüyorum hepimiz için. O yüzden hızlı hızlı e, özetleyeceğim şimdi. Hem de kendime de bir e, özet listesi e, oluşturmuş olurum yıl sonu listeleri yaparken. Şimdi ilk olarak e, hali hazırda izlediğimiz filmlerin yeni sezonları geldi Ocak ayında. Onları anlatarak başlamak istiyorum. İlk olarak da Euphoria listesinden bahsetmek isterim. E, Euphoria e, ilk sezonu e, iki bin on dokuz yazında gösterilmişti. E, ve çok büyük ilgi uyandırdı tabii tüm dünyada aslında. sekiz bölümden oluşan e, bir diziydi bu, bir gençlik dizisiydi ve hayli sert bir dili e, hem görsel hem de e, metinsel anlamda e, böyle hazmetmesi zor bir gençlik hikayesi anlatıyordu. Sonra pandemi araya girince tam pandeminin patladığı tarihlerde çekilmesi gereken ikinci sezon çekilemedi. Fakat geçtiğimiz yıl e, iki bin yirmi Aralık ayında ve iki bin yirmi birin Ocak ayında iki özel bölüm yayınlandı. Biri Rue, Rue karakteri özelinde, diğeri de Jewel karakteri, Jules özelinde yayınlanan iki bölümdü. Onlar da kendi içinde gayet doyurucu ve benim sevdiğim bölümlerdi ama genel olarak pek yaranamadı dizinin sadık kitlesine bu bölümler. Bir hayli durağan ve diyalog ağırlıklı olduğu için belki de. Ama ikinci sezon gerçekten bomba gibi başladı. Ee, Ocak ayında göstermeye başladı, Ocak ayının başında. Ve bugün Amerika'da dördüncü bölümü yayınlanacak. Şimdilik sezonun ortasına geldik gibi oldu yani. Bu sezon ilk sezondan daha iyi bana, bana göre. Yani her şey çok iyi ilerliyor. İlk bölüm zaten Fez'in odağında başlayan ilk bölüm çok çok iyi bir açılış sahnesiyle başladı. Üçüncü bölüm de favorim oldu şimdilik sezonda. Nate'in babası Cal'in flashback ile başlayan özellikle üçüncü bölüm çok etkileyici ilerledi. Bu sezon beklentim daha da yükseliyor her bölümde. Her bölüm bir öncekini daha da aşıyor. Dizinin yaratıcısı ve yönetmeni Sam Levinson arada Netflix'e bir Malcolm and Marie diye bir uzun metrajlı film çekmişti. Yine Zendaya'nın başrolünde olduğu. Ben onu da sevmiştim aslında. Sam Levinson yani televizyon için iddialı bir şey yapıyor bence Euphoria ile. Bir de böyle otuz beş milimetre çekilen bir e, dizi izlemek televizyona bir hayli ilginç aslında. O yüzden bakalım bu sezon daha nelere gebe. E, After Life'ın üçüncü sezonu geldi Ocak ayının başlarında yine. E, seveni sevmeyene bir hayli bol aslında. Ricky Gervais hayranlarını biraz ikiye bölmüştü After Life. İlk sezonu beni mahvetmişti ve çok sevmiştim. İkinci sezon biraz daha hani ilk sezonun tekrarı gibiydi aslında. Çok bayıldığım bir sezon olduğunu söyleyemeyeceğim ama duygusu yine beni bayağı etkilemişti. Üçüncü sezonda dizinin neden yapıldığına dair böyle daha çok fikir edindiğimiz, yasın evrelerini harika bir biçimde anlatan ve mükemmel antolojik bir finalle de son bulan bir şekilde noktalandı. Ben özellikle final bölümünü, final sahnesini aşırı sevdim. Çok kalbim kırıldı, çok gözyaşı döktüm. Muhtemelen milyonlarca izleyicisi gibi.
Ricky Gervais'in böyle bir iş yapması, yasa böyle bir yerden yaklaşması ve tüm olgunluğun da hikaye anlatımının içine katması beni etkiliyor. Ben o yüzden After Life'ı çok sevdim. Hiç izlememiş olanlar varsa bu üç sezondan ve her biri altışar bölümden oluşan üç sezondan ve toplam on sekiz bölümden oluşan Afterlife'a bir giriş yapsın bence. Çok etkileyici. RuPaul's Drag Race'in on dördüncü sezonu başladı Amerika'da. Bizde Netflix'te ne zaman gösterilir şimdilik bilinmez. Search Party H B O Max'in benim çok sevdiğim bir dizisi oldu. Yani çok saçma ve e, tuhaf bir dizi. Çok sevmemin nedeni de inanılmaz önemsiz bir dizi <laughs> olması. Yani böyle mikro Amerikan indisi gibi başlamıştı ilk sezon ve garip bir biçimde izleyiciler tarafından sahiplenince ikinci sezonda biraz daha prodüksiyonu düzelterek ilerledi ekip. Üçüncü sezonda biraz daha fiyakayı toplama fırsatı buldular ve dördüncü ve beşinci sezon H B O Max'e geçti. Ve böyle olunca dizinin hem süresi biraz uzadı hem de atmosferi biraz genişledi ve prodüksiyon kalitesi yükseldi. Ama gerçekten de son derece önemsiz bir hikaye anlatıyor. Bir ufak bir dedektiflik hikayesiyle mahvolan bir grup gencin hayatını merkez alıyor. Ya ben absürt dilini ve e, hikaye anlatımındaki saçmalığı seviyorum. Bir de diziye başlama nedenim de kendi içimde duygusal bir nedenden dolayıydı aslında. E, o yüzden tuhaf bir biçimde diziyi izliyorum yani. Şimdi son sezonu yayınlandı. Son bölümlere daha gelmedim ama son derece enteresan. Daha ne kadar son kelimesini geçirebilirim acaba? Gibi e, dizimizin ikinci sezonu devam ediyor. Şimdilik e, beş bölüm yayınlandı. Çok eğlenceli ve çok komik yine. Yani ilk sezonki gibi e, hatta bir tık daha komik olduğu anlar ve bölümler oldu bile. Şimdilik e, favori bölümüm ikinci sezonun ikinci bölümü Cookie bölümü. Sahibe Seher'in e, etkisi altında geçen olağanüstü bir bölüm. E, yani çok eğleniyorum gibi izlerken. Hala izlememiş olanlar varsa bir baksın derim. Geldik Ocak ayında başlayan yeni dizilere. Bunlar arasından e, favorilerime geçmeden önce e, birkaç tane izleyip bir anlam veremediğim, ya neden böyle bir dizi var dediğim e, dizilerle başlamak isterim. Öncelikle çok yakın bir zaman önce Netflix'te e, ilk sezonu, sekiz bölümden oluşan ilk sezonu toplu halde yayınlanan ve uzun ve saçma sapan ismiyle e, bir parodiyi andıran e, The, The Woman in the House e, Across the The Woman in the House e, Across the Street from the Girl in the Window adlı dizi. <laughs> Yani bu e, ismi bir solukta bir avazda söylemek bir hayli zor. Dizi adından anlaşılacağı bir sinopsise sahip aslında. Ee, yani geçtiğimiz sezon izlediğimiz Joe Wright'ın çektiği ve e, Benim Penceredeki Kadın adlı romanını okuyup hani eğlendiğim ama filmini izleyip hayal kırıklığına uğradım. The Woman in the Window'dan bayağı bir E, çarpılmış gibi dizi. Bilmiyorum, hani şeyini hatırlamıyorum. Belki de bağımsız bir uyarlamadır ama bu hani karşı komşunun evini gözetlerken bir cinayete tanık olma şeklindeki Rear Window'dan bu yana aslında pek çok örneğini gördüğümüz temaya e, odaklanıyor dizi. Ama o kadar kötü ki. Gerçekten o kadar kötü ki ben gerçekten parodi dizisi sandım. Yani ilk başta ilk bölümü izlerken böyle Allah Allah bu dizi ne anlatıyor tam olarak falan e, diye düşündüm. Sonra dizi ilerledikçe yani saçmalığın dozu ve olan olayların absürtlüğü o kadar e, o gerilim ve hani bir drama matematiğine sığmamaya başladı ki dizinin bir parodi olduğunu, hani bu türdeki gerilim işlerinin bir parodisi olduğunu düşündüm ama buna dair bir işaret de yok. E, üçüncü bölümde özellikle Allah belanızı versin deyip bırakmaya çalıştım diziyi ama bir şekilde yeniyor da dizi. Çünkü yirmi küsür bölümde, yirmi küsür dakikadan oluşan bölümlerden oluşuyor. Bir şekilde sona doğru ilerledim. Yani son iki bölüm kaldı ama Allah belanızı vermesin diye diye izledim. <laughs> Yani hiçbir şekilde e, tavsiye etmiyorum bu çöpe bulaşmanızı. E, yani özellikle üçüncü bölümde yanılmıyorsam ya da dördüncü bölüm müydü? Bir polis memuru diye tanımlayabileceğimiz bir hanımefendinin ana karakterimizde bir diyaloğu var ki yani evlere şenlik. Bütün dizi çok cringe. Yani çok cringe. Bir bakın bakalım. E, çünkü yani cringe şeyler izlemek de her zaman çok eğlenceli tabii ki. Bir diğer e, üzücü dizimiz de How I Met Your Father. E, maalesef böyle bir şey oldu. Böyle bir şey başımıza geldi. How I Met Your Dad yapılmıştı. How I Met Your Mother'dan hemen sonraki yılları takip eden süreçte. E, o da çok kötü bir fikirdi. Bu daha da kötü. E, Hulu e, böyle bir işe girişti. How I Met Your Mother'ın aynı matematiğini tam tersine çevirmişler cinsiyet rolleri olarak. Tabii bu sefer diversity e, denmiş ve e, ana karakterlerimizi oluşturan altı kişi e, çeşitli etnik kimliklere ve farklı e, cinsel yönelimlere sahip. Dizinin bundan başka ilginç hiçbir tarafı yok diyebilirim. Yani iyi yaptığı pek bir şey de yok. Yani komik bir iki şaka gördüm ilk iki bölümde. Ama bunun için de çekilecek dert değil. Hani Kim Cattrall'ı uzun zamandır izlememiştik. Hani belki onun için katlanılabilir diyeceğim ama yani olmadı. Ya olmadı. Neden? Kim neden izlesin bu diziyi? Ya How I Met Your Mother izlememiş olan Z jenerasyonu için bile çok e, eski moda bir iş. Bilmiyorum. Allah sahibine bağışlasın, sevenlerine bağışlasın diyelim. Yine benim çok tutunamadığım bir başka dizi Peacemaker. Bu e, D C'nin Suicide Squad'ına ben zaten girememiştim. E, filmleri de izleyemedim açıkçası. Ama onun kaldığı yerden Peacemaker karakterinin özelinde devam eden e, bir H B O Max dizisi. Yani aslında eğlenceli, e, gayet hani böyle Deadpool gibi mizah anlayışıyla biraz daha öne çıkan işleri sevenler için gayet eğlenceli ama bende çalışmadı. Bir iki tane sevdiğim diziyle devam edeyim. H B O'nun yeni dizisi Somebody Somewhere e, çok sevdiğim bir dizi oldu benim.
Yarımşar saatlik bölümlerden oluşan toplam yedi bölümde tamamlanacak bir e, sezona sahip kendisi. E, çok sevdiğim oyuncular var başrollerinde. Hissi çok güzel. Yine böyle bir e, yasın odağında ilerleyen ve bir orta yaşlarına yaklaşan bir kadının toparlanmaya çalışma, yaralarını sarma sürecini konu alıyor. Single Drunk Female var. Yeni bir Hulu dizisi bu da. Şimdilik üç bölüm yayınlandı. Alkol bağımlısı bir genç kadının e, ayaklanma, toparlanma, hayatını yola koyma e, ve bu bağımlılığından kurtulma sürecini konu alıyor. Gayet eğlenceli bir mizah anlayışı var. E, başroldeki oyuncu da pek sevdiğim bir hanımefendi olduğu için ben hızlı hızlı yiyorum bölümleri. dört bölümlük bir İngiliz mini dizisi var. Anne. Bir hayli acı bir hikaye anlatıyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda İngiltere'de bir maç sırasında yaşanan bir toplu felaketle hayatını kaybeden doksan küsur çocuğun geride bıraktıkları ailelerinden birinin hikayesini anlatıyor. Gerçek bir hikayeye dayandığı için son derece etkileyici bir tarafı var. Zaten çok acıklı bir dizi. O yüzden sağlam e, sinir istiyor. Ama bir hak arayışı ve adalet arayışı hikayesi. O yüzden de güç veren bir tarafı da var. The Afterparty yeni bir Apple T V dizisi. üç bölüm yayınlandı şimdilik. Geçtiğimiz sezonun Only Murders in the Building'ini biraz andırıyor. Ünlü bir rockstar'ın evinde yaşanan bir ölümle başlıyor dizi. Rockstar'ın bizzat kendisinin ölümüyle başlıyor. Ve bu yıllar önceki bir lise grubunun tekrar buluşma partisinde gerçekleşiyor. Ve bu olayı araştıran dedektifler ve olayın şüphelileri, o sırada ev partisinde olan eski lise arkadaşlarının o gece işte neler yaşandığına dair ifadelere, o geceye dönülen flashbacklerle ilerleyen absürt bir gerilim cinayet hikayesi aslında. Bir polisiye, absürt bir komedi diline sahip bir polisiye. Oldukça tanıdık yüzlerden oluşan, bir hayli tanıdığımız bildiğimiz oyuncuları bir, bir araya getiren bir oyuncu kadrosu var. Bilmiyorum, eğlenceli ama hani böyle izlemezseniz de bir şey kaybetmeyeceğiniz dizilerden. Smiling Friends yeni başlayan bir animasyon komedi dizisi. Bir hayli böyle uçlarda bir mizah anlayışı var ama çok eğlenceli başladı. Ben izlerim. Her bölümü onar dakikadan oluşan eğlenceli bir iş. Son of a Critch yine yeni bir komedi dizisi. Bizi seksenlerin başında bir çocuğun hayatına ve okuldaki zorbalarla mücadelesine götürüyor. Gayet eğlenceli bir dizi. Malcolm McDowell'ı tekrar görmek seneler sonra oldukça da yaş almış bir şekilde enteresandı. Sırf o yüzden bile izlenebilir. Gayet de eğlenceli akıyor. Biraz böyle Malcolm in the Middle'ın dönem versiyonu gibi bir iş ki Malcolm in the Middle'da bugün baktığımız zaman bir dönem dizisi gibi. Bir de Amazon dizisi izleyip sevdim. sekiz bölümden oluşan ilk sezonun tamamı yayınlandı Amazon'da. As We See It adını taşıyor. Çeşitli farklılıklara sahip bir grup karakteri merkez alıyor ve onların e, psikolojik danışmanını da e, hikayenin içine katıyor ve her birinin özelinde ilerleyen bölümlerle e, bu karakterleri daha yakından tanımamızı ve bunların e, Toplumla uyuşmazlık önyargısını kırmalarını konu alıyor. Gayet enteresan bir tarafı var. Ele aldığı meseleye yaklaşma konusunda da son derece soğukkanlı ve yetkin bir anlatıma sahip. Ben sevdim gayet. Bir de yeni başlayan ama benim daha henüz ilk bölümlerini dahi izlemediğim bir grup ağız sulandıran dizi var. Bunların başında The Gilded Age geliyor. H B O'nun yeni dönem dizisi. Aslında tam olarak Downton Abbey'nin New York'a taşınmış bir Amerikan versiyonu gibi. Abbott Elementary böyle biraz Community'yi andıran yeni bir dizi. Onu da merak ediyorum. Yakında izlemeyi planlıyorum. Pivoting yine böyle bir grup otuzlu yaşlarında kırklarına yaklaşan kadının içinde bulunduğu bir arkadaş kaybı üzerinden içinde bulunduğu buhranlı dönemi konu alan yeni bir dizi. Ona da şöyle bir göz gezdireceğim. Jamie Dornan'ı başrole taşıması dışında hiçbir şeyle aslında pek ilgimi çekmeyen The Tourist'i de bir ara izlemeyi düşünüyorum. O da tüm sezonu yayınlandı yakın zaman önce. Four Leaves ilginç bir hikaye konu alan yeni bir İngiliz dizisi. Onu da çok merak ediyorum. altı bölümden oluşan bir mini dizi yayınlandı. Bizde de beIN Connect'te gösteriliyor. Women on the Movement. Onu da merak ediyorum. İzleyeceğim bir ara. Bir de Ozark'ın dördüncü sezonun ilk bölümleri yayınlandı. Son sezonu aslında Ozark'ın ikiye bölünmüş şekilde yayınlanıyor Netflix'te. İlk bölümleri şimdilik geldi. Yeni bölümlerini de e, bekleyeceğiz. Netflix demişken aslında iki Netflix işinden bahsetmek isterim. Biri The House. E, benim uzun zamandır merak ettiğim bir stop motion animasyondu. Üç parçadan oluşan e, bir korku animasyonu bu. E, aslında üç bölümden oluşan bir dizi gibi de izlenebilir ama yekpare şekilde yayınlandı Netflix'te. Valla benim beklentilerim biraz altında kaldı. Üç parçanın ilkini sevdim ben bayağı ama e, hani atmosfer yaratma becerisi ve işçilik konusunda bir hayli marifetli olmakla birlikte hikayeleri ve senaryosu çok ilginç olmadığı için hani bayılmadım çok. E, bir diğer Netflix orijinali de Aziz Ansari'nin e, son stand-up'ı Nightclub Comedian. E, Comedy Cellar, ünlü New York e, komedi kulübü Comedy Cellar'a bir anda sürpriz bir biçimde Aziz Ansari'nin çıkmasıyla başlayan yarım saatlik bir performans bu. E, çok eğlenceli yine, çok komikti. Bir de okuduğum iki tane kitaptan bahsetmek istiyorum bu ay. E, sadece bu ikisini sıkıştırabildim bu ay ama önümüzdeki aylar için e, ciddi e, merakla e, böyle okumayı beklediğim bir listem var. Onlara da geçeceğim inşallah. İlki kitaplardan Murat Sevinç'in Hey Garson e, kitabı. Aslında Murat Sevinç'in Diken nokta com nokta tr'ye yazdığı köşe yazılarının bir toplaması şeklinde bir kitapmış bu. Aslında birkaç yıl önce yayınlanmış. Ben yeni e, okuyabildim, yeni elime geçti. Çok eğlenceli e, bir hikaye, e, öykü toplaması bu. E, Murat Sevinç'in aslında İngiltere'ye gittiği üniversite döneminde biraz orada dil öğrenmek zorunda kalması nedeniyle geçirdiği on sekiz ayı anlatıyor ve bu aylar boyunca da yaptığı garsonluk işlerindeki anekdotlarını bir araya getirdiği bir kitap. Çok eğlenceli, çok rahat akıyor. Okuması da gayet eğlenceli. Bir diğeri de Caner Almaz'ın romanı Yaşamaklar.
E, bunu da bir kimin tavsiyesi olduğunu hatırlamıyorum ama galiba Twitter'da böyle birinin tavsiyesi üzerine okumaya başladım. E, Caner Almaz'ın daha önce bir öykü kitabı yayınlanmış. Onu da merak ediyorum, alıp okuyacağım. E, bu da aslında ilk romanı kendisinin. Son derece acılı bir hikayeye sahip ana karakteri ve onun e, tanışıp aşık olduğu e, bir kızla yaşadığı ilişkiye ve değişen perspektiflerle ilerleyen bir roman. Sürprizini bozmamak için herhangi bir şeyden bahsetmeyeceğim ama insanın kalbini çok kıran bir e, hikayeye sahip. E, Caner Almaz'ın anlatım dili de benim hoşuma gitti. Yer yer böyle biraz fazla e, zorlayıcı geldi açıkçası. Bazı anları, bazı yerleri böyle hani e, çok üzücü bir Yeşilçam melodramı izliyormuşum gibi e, okudum bazı sayfaları ama e, o da romanın gücünden bir şey eksiltmiyor. Hatta belki romanı marifetli kılan, romanın dilini marifetli kılan şeylerden biri. Everest Yayınlarından çıkmış kitap. Onu da alıp okuyabilirsiniz bence. Umarım seversiniz. Bir de yeni çıkan yine bir kitap var. Bu da Timaş'tan yayınlanmış. Hayatta Kalanlar diye Alex Schulman'ın kitabı. Buna başlayacağım şimdi. Çok uzun süredir merak ettiğim bir kitap. Yine biraz acılı görünüyor aslında ama hani okuyacağız, yapacak bir şey yok. Bir de Kalben'in yeni kitabı çıktı. Eski Dünyanın Yangını. Yeni kitabı dediğim ilk kitabı aslında Kalben'in. E, onu da aldım hemen. Merakla okuyacağım onu da. E, Kalben'in o kafası karışık ve kocaman e, güzel dünyasından neler dökülmüş bakalım. Yani bolca aslında kitap var bir kenarda duran ama ne ara okunacak bunlar, ne ara izlenecek bunca yapım. E, merak ediyorum gerçekten. Bu arada Şubat ayında da merakla beklediğimiz bir sürü dizi ve film e, yayınlanacak aslında. En çok Marvelous missus Maisel'ın dördüncü sezonunu merak ediyorum ve Killing Eve'in dördüncü ve son sezonunu merak ediyorum aslında. Onun dışında da bir sürü merak ettiğim şey var. O yüzden Şubat ayını e, kapattığım, Şubat ayını özetlediğim yeni videoda onları anlatırım herhalde. Böyle siz e, Ocak ayı boyunca neler izlediniz, neler yaptınız? E, onları yorumlara yazarsanız orada konuşuruz falan, bakarım. Ben de e, bir şeyler not alırım kendime. Ya da bu videoda bahsettiğim şeyler hakkında neler düşündüğünüzü de paylaşabilirsiniz. Bir de bu kanala ben böyle içimi dökmeye devam edeceğim gibi. Bunu bir çeşit e, video günlük gibi kullanıyorum. E, umarım yani hoşunuza gidiyordur filan falan yani. Abone olun, abone olun mu diyeceğim artık, ne diyeceğim, YouTuber gibi bir şeyim ben. E, böyle. Görüşmek üzere.